Merhabalar arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ta beni Youni'den takip edenlerin selfilerine bakacağım arkadaşlar. Ama hiçbir şey yapmayacağım, sadece nasıl fotoğraflar paylaşmışsınız diye onlara bakacağım. Çok güzellere belki kalp atarım, bilmiyorum. Ama arada sesim kesilebilir ve öksürebilirim çünkü boğazım şu an hafif böyle şey, o yüzden. <coughs> O zaman başlayalım. Ve arkadaşlar sessiz konuşabilirim. İsterseniz bunu kulaklık takıp dinleyin. İsterseniz de yani sesi açın. Bilmiyorum. Neyse o zaman hızlıca takipçilerime bakalım arkadaşlar. iki yüz altmış altı takipçim var. Bence bir iki ayda bayağı bir çok takipçi olmuşum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama YouTube'daki gibi herkes beni takip ederse daha güzel olabilirdi. Zaten buradaki herkes beni takip etmiyor. <coughs> Evet, bakıyorum. Arkadaşlar böyle atacağım, elimi ortaya koyacağım. Hangisine gelirse ona bakacağım bu arada. Ortaya koydum. Buna az önce bakmıştım, yine bakalım. Hmm, aa, güzel. Kız arkadaşı, arkadaşıyla yani buluşmuş. Şimdi hemen ortaya yine koyup şöyle Emil. Emil diye okudum. Hiç şey yok. Bir takip edi şeyi var. Kişi takip etmiş ve o da benim. Hemen şöyle iki kere yaptım. Sema ister. yirmi üç saat önce, aa, güzel yapmış. Seni özledim. Buraya da Melike ile Öykü eteği koymuş. Bunu sevdim, bu fotoğrafı. Burada birinci olduğunu gösteriyor. Hepsini göstermeyeceğim bu arada, çok fazla olanları. <coughs> Burada Eva X ile buluşmuş galiba. Evet. Hemen arkadaşlar ben şu fotoğrafını sevdim. O yüzden kalp atacağım. Ve bu kadar kişi takip ediyor. İçinde ben de varım. Ama bunu zaten herkes yapabileceği için yani çok kalp atmadım. Hadi bakalım şöyle. <coughs> Takipçime geldi o sıra. Evet, üç gün önce birinin, bir kreatörün şeyini yapmış. P K X D günlükleriyle buluşmuş on dört gün önce. Sonra hem bunu okuyamıyorum. Öyle bir kreatör var. Onu da ara sıra izliyordum. Onu da onunla da buluşmuş. Sen vallahi çok kreatörle buluşmuşsun yine. <coughs> Elo.
yedi ay önce. Ben de bu arada arkadaşlar yedi ay önce vardım. Ama bu hesabı açmadım tabii ki şu kadar şey olunca. Aslında ben arkadaşlar P K X D'yi ne zaman tanıdım arkadaşlar? Söylüyorum. Herkes yedi sekiz ay önce tanıdığımı bilebilir. Ama arkadaşlar ben P K X D'yi iki yıl önce tanıdım. Yani şu an iki bin yirmi beşe girdiğimize göre, a pardon, iki bin yirmi ikide olabilir. üç yıl önce de P K X D'yi tanımış olabilirim ve arkadaşlar sanki onu sekiz ay önce tanımış gibi geliyor. Yani günler çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Zaten karneye de bakın şurada ne kaldı? iki gün kaldı karnelere de. Yani ay ben niye böyle gidiyorum? Şöyle. Yine Sema X'de geldi. O yüzden Vanessa X'de bakacağım. O da takipçim. Luluka pandası var. Böyle. Herhalde bunu çekmiş. Arkadaşlar evet evet. Evet evet ben şey günü tanıdım onu. P K X'de ben üç yıl önce tanıdım. Bunu da size bilginizi istiyorum. Bu arada arkadaşlar bakın bin abone olduğumda bin abone olduğumda soru cevap çekeceğim. Ama arkadaşlar yani kaç yaşındasın? Onu söylemeyeceğim. Yani yüzümü göstermeyeceğim. Sonra kaç, kaçıncı sınıf olduğumu söyleyebilirim. En sevdiğin renk, en sevdiğin YouTuber. X, en sevdiğin X D tuber yok arkadaşlar. Öyle bir şey var da o yok. En sevdiğin oyun mesela. P K X D dışında olabilir. En sevdiğim pet. Öyle olabilir ama sadece kendim hakkımda şunu istiyorum arkadaşlar. Kendim hakkımda kaçıncı sınıf oldum? <coughs> Ha, onu istiyorum sadece. Ama bu bin abone olacağız. Zaten günler çok çabuk geçtiği için kesinlikle abone de geçer. Zaten şu an üç yüz altmış gibi abone civarlarındayız. yedi yüz abone falan kalmış. Şöyle yavaş atıyorum çünkü habire aynı kişilere geliyor. Hepsini göstermiyor çünkü. Hadi. Evet arkadaşlar, Ahmet'e geldi. Şu, evet böyle fotoğrafları var. Huysuzluğuyla. Şimdi hemen başkasına. Yine Ahmet'e geldi arkadaşlar. O yüzden Seroş, Seroş X'de, Seroş X'de. Ben Seroş X'de Seroş diyeceğim. Yani Seros demeyeceğim. Çünkü zaten noktalı harfler koyamıyoruz. <coughs> Tamam. Dans et. Bakalım. Bu kişileri koymuş.
Arkadaşlar burada Pamsı olan var, Luka Pandası olan var, Botosu olan var, Tobias olan var. Ve neredeyse oradaki herkese etiketlemiş. Yani güzel. O trenin olduğunu göstermiş. Bu da yirmi saat önce. Seroş X'te gerçekten fotoğraflar güzel. Yavaş gidiyorum artık arkadaşlar. Sonunda takipçime gelmedi. Lami, Lami, Emil, Sint, Beste ben öyle okudum. <coughs> Joyce'un. Galiba bu arkadaşlar şey mi? Başka bir ülkeden olabilir mi? Çünkü Joyce'un diye yazınca çıkmıyor. Böyle şeyleri var. I love you mu? İşte bunları. Arkadaşları galiba. Tilki kitisini falan şey yapmış. <coughs> Merhaba. İşte böyle fotoğrafları var. Arkadaşlar herhalde en çok sevdiği arkadaşları bir kişiye de kızmış galiba. Evet arkadaşlar güzel fotoğraflar var. Burada arkadaşının yüzünü göstermemiş. Evet güzel. Şimdi arkadaşlar artık ben kendim seçiyorum çünkü üsttekilere hiç gelmiyor. Şu, ne? Aa, bunu nasıl yapmış? He, anlıyorum. Bayraklardan yapmış. Böyle yapmış. Güzel fotoğrafları var. Aa, orada arkadaşlar şey yayınlamış şimdi. Bir Master Builder'la şey yapmış. Evet arkadaşlar bunun da güzel fotoğrafları var. X X Star X X <coughs> böyle biri yapmış. Hmm. Squid Game'e öyle bir oyun mu var? Ya da bir şeyin, bir kişinin fotoğrafını şey yapmıştı. Arkadaşlar şurada Türk bayrağı gördüm. Çok güzel. Burada da herhalde şeyleri var. Burada evet, burada tüm şu şunun ismini bilmiyorum arkadaşlar, şu yeşilin. Hello Kitty Batızmaru ve e, Kuromi'nin yanında. <coughs> Batızmaru. Evet. Tavşanı ve şekillendirmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar aa, şimdi e, ben bir takas hesabıma bakacağım. Arkadaşlar takas hesabımı demeyi unutmuşum. Takas hesabıma en son ben böyle bir fotoğraf paylaştım. Böyle bir fotoğrafım var yani. Hatta bir kişi, o da benim. Ben de zaten buradan bir tek kendimi takip ediyorum arkadaşlar.
Sadece şöyle fotoğraflar var. Onlar yoksa tabii ki de yapmıyorsunuz. Ve ismi şeyleri bakın. Şurada büyükse işte iki tane H yan yana, onlar falan yoksa <coughs> o değil. Bir de böyle bir fotoğrafım var. Böyle tersten falan. Üç tane fotoğrafım var. Şimdi ay çıkıyordum. Şimdi arkadaşlar şurada e, Flowerx'te yani Bera. Bera oyunda mı? Ne ara herkes girdi? Bekle Berra'yı takip edeyim. Ay takip edeyim diyorum ya. Davet edeyim. Şimdi devam edelim arkadaşlar biz. Şeye bakalım. Sıfır dakika önce. Ama şu an arkadaşların yanında olabilir. Ve ben bunu ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki de ben bunu beğeneceğim. Çünkü arkadaşlar neredeyse Berra benim bir yıllık arkadaşım gibi. Ama aslında beş altı ay önce tanıştık. <coughs> Onda da şöyle tanışmıştık. Mesela mesela şimdi piramit güncellemesiydi. Şimdi bir dakika unuttum ben, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Berra ile şimdi nasıl tanıştığımı anlatacağım. Arkadaşlar şimdi biz ben Sunny paketlerini daha yeni almıştım. Sonra o da böyle galiba böyle beni sevmişti. Ben de galiba fotoğraf çekinmişti. Sonra ben de onunla çekindim. Üç kere falan çekinmiştim. Sonra ben mi attım onu arkadaşlık isteği, o mu attı bilmiyorum. <coughs> Ötünce de beş altı aydır yani arkadaşız. Hello! <laughs> Arkadaşlar yani aslında beş ay önce, iki aydan önce şey ben YouTube kanalına başlamıştım. Ama yani P K X D video çekmiyordum biliyorsunuz gibi. Biliyorsunuz ki dizi falan çekiyordum böyle. Hatta Roblox'ta çekiyordum. Ama şimdi artık yani Roblox açılsa bile yani artık Roblox videoları çeker miyim? O biraz mümkün değil arkadaşlar. <coughs> Shorts çekeceğim. Onun da YouTube kanalı var. Ben bulamadım kanalını. Yazayım. Ben kanalına. Ben kanalını Ben X X X kanalını ya niye olmuyor? Kanal bulamadım. Ee, ben ben yazıp geliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi e, e, biz yaptık. Onun da kanalı var, Flow ve P K X'te, ama eğer Bera buradan izliyorsan ben senin kanalını bulamadım yani. Bir kanal çıktı. Onda da yani bir yıldır bir kişi video yayınlamıyor. Shortslarında da yani yoktu yani. <coughs> Shortsları vardı da böyle böyle ne bileyim yani. Yani kuzeni falan karakterini yapıyor falan karakterini. Neyse arkadaşlar, biz şimdi devam edelim videomuza. Şimdi arkadaşlar masal gibi biri iste şeyim vardı takipçim. Şimdi arkadaşlar <coughs> altı gönderisi var. Altısı da güzel. Geri geri gire, girelim. Konuşamadım. Arkadaşlar şimdi benim takip ettiklerime bakalım mı? Dur şu kişiye de bakalım. Peri ve Kayra. Şöyle şeyleri var. beş, yedi, sekiz, sekiz, sekiz oyuncu varmış. Şimdi arkadaşlar benim takip ettiklerime bakalım. İlk şey şöyle. Böyle hep de şey. E, neydi? Böyle kreatörler falan, onların takas hesapları. <coughs> Evet arkadaşlar, böyle kişileri takip ediyorum. Ay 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 ay. Ben bu benim hesabımda. Arkadaşlar ben size ilk hesabımı göstereyim mi? İlk hesabım herhalde şuydu. İsmini de biliyorum. Hatırlıyorum da. Nehir Prenses T V galiba. Öyleydi galiba. yedi seksen iki miydi? Ama böyle sonu böyle olduğunu beş error verdi diye. Tüm harfleri deneyeceğim şu an. Çünkü o kanalı size göstermek istiyorum.
Göster kanal değil de eski hesabım yani. Çıkmıyor, deli olacağım. Ha şu an öyle bir şey vardı. kırk sekiz liraydı hatırlıyorum. Artık olmazsa da yani. <coughs> Biri olsun. dokuz kaldı galiba son çare. O da yok. Sıfır. Son. Abi galiba error verdi diye gösteremiyorum. Arkadaşlıktan da sildim. Yani. Arkadaşlar Asya, ay Asya diyorum ya, kafam takılmış. Beren oldu. Dondu. Arkadaşlar neyse biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar önüme çıkan ilk kişinin ben e, şey var ya, onun ilk fotoğrafını, ilk üç kişinin ilk fotoğrafını ben beğeneceğim. Haydi bakalım, ama ben bir şey yapıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaptım. Hazır mısınız? İlk Sunny. İlk Sunny'nin bu ilave Y'nin bu fotoğrafını beğeniyorum. Ama arkadaşlar sonunda çıkarır mıyım bilmiyorum. Onda çok emin değilim. <coughs> Başladım. Bir dakika, ilk de gözümü açtım hafif. Gidiyorum. Gidiyorum. Hala gözüm kapalı. Açtım. X X Seda X X A. Bakın işte bunu silmem bu çünkü Türkiye. Sadece şuna bakmak istiyorum, tamam. Hmm. X X Eda çıktı galiba yine, yok. Melis Melisa sıfır altı falan öyle bir. <coughs> En baştan. Hala gözüm kapalı. X Sony çıktı yine. <coughs> Başlattım mı acaba? Açtım. Cansu. Yani arkadaşlar bizim benim takipçim çıktı. Bir tanesi benim takipçim arkadaşlar. Beğendim. Neyse arkadaşlar. Bizim videomuz bu kadar olsun mu? Yani şimdi bilemedim. Arkadaşlar tekrardan hatırlatıyorum size. bin aboneye özel ben ne yapacağım? Soru cevap videosu çekeceğim. Yani bin aboneye yakın şunu istiyorum. Her videomda hatırlatacağım.
<coughs> Şunu istiyorum. Ben soru cevap videosu çekeceğim. Ama benim hakkımda şeyler istemiyorum. Şu soruları. Yüzünü gösterecek misin? Göstereceksen kaç abonede? Onun şimdi cevabını vermiyor, veriyorum. Göstermeyeceğim arkadaşlar yüzümü. Yani böyle beş bin on bin abonede olsam göstermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar başka ne istiyordum? Bir dakika unuttum. Bakın dedim. Ş- be, kaç yaş e, mesela şu soruları istemiyorum arkadaşlar. Yüzünü gösterecek misin? Göstereceksen ha, kaç abonede? Yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. beş bin, on bin, yüz bin, bir milyonda olsam göstermeyeceğim arkadaşlar. Yani ona netim. Yani bilmiyorum ama çok da net değilim ama evet netim. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar kaç yaşım olduğunu da söylemeyeceğim. Ee, yani bilmiyorum, bir dakika. Arkadaşlar ama bin abone olduğumda yüzünü göster dediğinizde şöyle yapacağım. Gösteremem ama yani şu kafam var ya, işte ona kocaman şöyle o kafamı her yeri böyle karalayacağım. Sadece vücudum gözükecek. <coughs> Sonra arkadaşlar yani en çok onu yapabilirim. Yaşımı da yaşımı da söyleyebilirim. Ondan sonra <laughs> bir dakika. Arkadaşlar kaçıncı sınıfa gidiyorsun da diyebilirsiniz bana. Şu soruları deyin. Kaç yaşındasın? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Sonracıma sonracıma bekleyin. Bir, iki. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun dedik. Sonra arkadaşlar söylüyorum üçü de. Üçte hangi rengi en çok seviyorsun? Dört. En çok hangi oyunu seviyorsun P K X D dışında ya da P K X D söylememize gerek yok. <coughs> Sonracıma işte yani mesela ne diyelim yani. Yani bin şunu da diyebiliriz. Bin, ben şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Bin abone olduğumda ben ne yapacağım? Arkadaşlar bin abone olduğumda ben çok özel petlerin çekilişini yapacağım. Yani mesela eğer zaten bin abone bilmiyorum ki bir yılda mı oluruz bilmiyorum. O zamana kadar zaten güzel petler gelecek P K X D'ye. Onları bir arada toplayıp bin abone olana kadar onları saklayıp <coughs> Onların çekilişini yapabilirim. Ama onun için petlerimi ben şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Ben petlerimi düzeltmem gerekiyor. Sonra arkadaşlar sonracıma beş diyorum arkadaşlar. beş de şu. Söylüyorum. En çok kimle arkadaşsın? P K X D'de. <coughs> O soruyu da diyebilirsiniz arkadaşlar ama isteyenler. Çünkü zaten en yakın arkadaşım kim olduğunu herkes biliyor arkadaşlar. Zaten o da şu an yanımda. O yüzden beşi siliyoruz. Aa, hepsini sildim. Neyse. beşi zaten biliyorsunuz şu anda yanımda Bera. Onları falan diyebilirsiniz. Ama arkadaşlar yani ben söylemediklerimi söylerseniz eğer ben sizlere diyeceğim ki o soruyu ben söyleyemem diyeceğim. Neyse, evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Bugün hep bin abonede soru cevap çekeceğimi söyledim. Bu kesin ama arkadaşlar. Ve şöyle de yapacağım. Yüzümü göstermeyeceğim, böyle kocaman kocaman böyle yüzümü şey yapacağım, böyle bir emoji koyacağım ya da bilmiyorum. Karalayabilirim de. Sadece vücudum gözükecek. Onda da üstüm var zaten. Vücudum yani. Altım gözükecek, üstüm. Başım işte başım değil de. Onlar gözükecek. Kafamı gizleyeceğim. Onu falan yapacağım. Kesin o da. Bin abonede. Neyse. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Hem de bugün takipçilerimin selfie'lerine baktık. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hatta bu arkadaşlar bu videoya like atmanıza gerek yok. Tabii ki isteyenler atabilir. Sadece bu videoyu izleyenler. Bu videoyu a, bu videoyu izleyenler izlerken kanalıma abone olsunlar. İzleyip olsunlar. Çünkü arkadaşlar ben şu an bakın yirmi üç dakikadır ben yani hasta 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 değilim de öksüre öksüre konuşuyorum arkadaşlar yani. Onun bir emeğini almam lazım arkadaşlar. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.